Geri dönmek istemediğim ama net konuşup, net konuşarak ayrıldığımı hatırlayarak yaşamam gereken seçimler var. Ölüm kalım değil belki ama öldürmem gereken benlikler, kalmam gereken gerçekler, gerçeklikler var. Umutsuz vaka değil galiba. Vaka bayağı ağzı bozuk ama bir hediye birkaç tatlı dille hallolur durumda yani. Dik durmak lazım. Nefes alıp bir de üstüne o kadar alınan nefesi vermek lazım. Lazım değil gerçi de alternatif çok da havadar bir konum değil. Şimdilik gerek de yok. Herkes bir şeyler diyor. Vardır bir bildikleri nasılsa. Sıkıntı olursa laf söylenebilecek insan sayısı çoğalıyor. Ne olacak sanki? Bir de şey iyi. Herkesin mutluluğu farklı da mutsuzlukları apartman komşusu. Az çok belli yani. Bir bakalım duruma. Daha beteri de oldu, daha güzeli de. Hiç değilse anlatacaklarım artar. Dinleyecekler düşünsün.